Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evde çocuğumuzun korkularını yenmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere çocuğun adını, altına doğum tarihini, altına anne ismini yazıyorsunuz ve bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte bu problem sorun ortadan kalkacaktır. Ama özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü almanız yeterlidir ve bir çıktı halinde yapmanız yeterlidir. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kendinizi iyi hissetmeniz için enerji anlamında yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alalım ve daha sonra bilgisayar çıktısı olarak alalım, çantamızdan ayırmayalım. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin olumlu gideceğini görürsünüz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da WhatsApp'tan ulaşmak isterseniz istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.